Arkadaşlar, bugünkü videomuzda gigalarla serverın içinden geçeceğiz. Yanımda Efe arkadaşım var. Hadi başlayalım. Evet, şimdi çıkalım base'imizden. Başladık. Çok kasıyor olabilir arkadaşlar, sıkıntı yapmayın. Bu arada söylemeyi unuttum. Bir tane arkadaşımız Giga ile dolaşmamızı istemişti. O yüzden Giga ile video yapıyoruz. Giga'nın dayanıklılığı çok az olduğu için arkadaşlar çok hızlı bitiyor. O yüzden de sıkıntı oluyor bana. Hem arkadaşlar et toplamış oluyoruz. Base'e et de lazımdı. Arkadaşlar, ben bunları öldürürken siz de bana like atıp abone olmayı unutmayın. Bunlar çok önemlidir. Bunlar olmazsa video da olmaz arkadaşlar yani. Bakın dayanıklılığımız bitti mesela. Çok hızlı bitiyor. Dolduralım dayanıklılığımızı. Bizim arkadaş nereye gitti ya? Bir soralım bakalım nereye gitmiş. Evet, devam edelim arkadaşlar. O bir yere gitti ama biz tek devam edelim o yokken. Oy, Raptor'ların arasına düştük arkadaşlar. Aha, dondu gitti. Aha, crash yedik arkadaşlar. Videoda crash yedik. Bir dakika, hemen açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, <laughs> kaldığımız yerden devam edelim. Hemen açılsın. Aha. Aha, Giga burada. Min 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 min. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Az önce oyun çöktü.
Ya keşke hayvan canını fullesek. Işınlamamız lazım hayvanı da. Bizim arkadaşlar şeyin Giga'nın canını azaltmış. <laughs> Hayvan kızmış, onu öldürmüş ya. Öyle. Bir dakika soralım arkadaşlar. Bu ekrandan devam edelim arkadaşlar. Kesin burada var ya. Aha. Basalım Bronto. Bakın kaç K vuruyoruz? 7K'ya. Kaç K vurduk? 1K 1K. Ente ente vuralım. Oh, öldü. Devam edelim arkadaşlar. İlk önce bir enerjimizi dolduralım öyle. O sırada arkadaşlar ben size anlatayım. Arkadaşlar bakın hala abone olmayıp like atmayanları görüyorum. Lütfen abone olup like atın arkadaşlar. Lütfen. Şuradaki raptor sürücüleri de alacağım. 3 tane raptor var. Şurada dördüncüsü var. O da saldırır. Hadi bakalım. Ya Allah, tek attım. Gelin hadi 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 gelin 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 tek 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 tek. Kardeşim gel buraya. Aha. 3 tane değil milerdi? Aha orada. Ya Allah. Arkadaşlar Giga bulsak da Giga vs Giga olur. Başlığımıza da öyle yazarız. Bakalım haritaya neredeyiz? Tamam iyi. Çok yırtıcı hayvan olmuyor burada ama keşke olsa. Evet tamam. Aha Paraser. Kaç K canı var ki? Ha, öldü. Ya arkadaşlar bataklığa girsek orada bir heyecan olur da. Orada bataklık. Hemen giriyoruz arkadaşlar bataklığa. Kükreyelim. Arkadaşlar bize PvP olduğu zaman da size çok güzel bir video atacağım. PvP ile alakalı hani raid falan atacağız. Raid yersek savunacağız öyle.
O videoyu beklerken videolar da gelecek. Bazı videolar da gelecek. Yorumlara ne yazarsanız o hayvanlarla gelecek. Evcilleştirme de gelir. Giga evcilleştireceğiz mesela bir sonraki bölüm. Ondan sonraki bölüm ne evcilleştiririz? Hani boss keseriz, dungeon yaparız. Bu kadar arkadaşlar. Ama sizden tek isteğim var, o da like ve abone. Ha arkadaşlar, giriyoruz bataklığa. Ya Allah. Bakın bakın nasıl öldürüyoruz. Nasıl nasıl. Arkadaşlar, bataklığa eğer böyle girerseniz ortanın içinden geçiyorsunuz. Sen bana mı vurdun, bana mı öyle geldi? Hala vuruyor. Kaç K canın var dayı? Öldü. 420 levelmiş. Gel buraya Baryonyx. Gel. Gel buraya. Öldü. 150 levelmiş. O tek yedi 15 levelmiş. Raptor. Keşke Alfa Raptor çıksa karşımıza. Alfa Rex çıksa kesmeyi denerim bu arada. Ölüm adasında var. Arkadaşlar, ben bölüm burada keseyim. Ölüm odasına gideyim. Oradaki Alfa Rex'e bir bakayım. Evet arkadaşlar, Giga ile dolaşıyorduk ama PvP yarınmış. Yarın ertelenmiş. O yüzden şimdi şey yapmamız lazım. Burada roket moket öğretmemiz lazım. Şimdi size onu izleteceğim. Ne lazım arkadaşlar? Barut, demir lazım.